Yeliz'in Hobi Dünyası'na, yani benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle annemle beraber zeytinyağlı yaprak sarması yapacağız. Öncelikle tencereye bir su bardağından 2 parmak az zeytinyağını alıyoruz. Yağımız kızdıktan sonra üzerine yemeklik doğradığımız soğanları ekliyoruz. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine yıkanmış, suyu süzülmüş pirinçleri ekliyoruz. Pirinçler şeffaf bir görünüm kazanana kadar kavuruyoruz. Ardından bütün baharatları ve kuş üzümümüzü ekleyip karıştırıyoruz. Şeffaf görünüm aldıktan sonra baharatlarımızı da ekledik. Karıştırdıktan sonra yarım su bardağı limon suyunu da ekliyoruz. Daha sonra 2-3 su bardağı sıcak suyu da ilave edip iç harcı kısık ateşte 5 dakika kadar pişirdikten sonra ocaktan alıp demlenmeye bırakıyoruz. Sarma tenceresinin tabanını birkaç adet asma yaprağı ile kaplıyoruz. Asma yaprakların tezgahın üzerine veya bir tahta üzerine alıyoruz. Damarlı kısımları üste kalacak şekilde açıyoruz. Her bir yaprağın orta kısmına iç harçtan birer tatlı kaşığı kadar paylaştırıyoruz. Kenar kısımlarını içe alıp geniş kısımdan uç kısmına doğru ilerliyoruz. Ben sarmaları kalın sevdiğim için kalın yapıyorum. O yüzden iç harcını çok koyuyorum. Siz ince seviyorsanız iç harcını daha az koyabilirsiniz.
Hazırladığımız sarmaları sıra halinde yan yana diziyoruz gördüğünüz gibi. En son üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ekliyoruz. Ekşiyi çok, çok seviyorsanız daha fazla da koyabilirsiniz. Ve en sonunda üzerine bir adet limonu dilimleyip koyuyoruz. Yine en son limonun üzerine de kalan asma yapraklarından koyuyoruz. Yaprak sarmaların üzerine çıkana kadar sıcak su ekliyoruz. Pişme esnasında açılmamaları için de üzerine düz bir servis tabağı ile kapatıyoruz. Kısık ateşte 35-40 dakika kadar pişiriyoruz ve soğuk servis edip tüketebilirsiniz.
Ve işte sarmalarım tüketilmek için hazırlar. Tadı da görüntüsü de gerçekten çok güzel. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.